Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Doğan Oler. Bugün on iki mıknatıs sistemi çizimi yapacağız. SolidWorks üzerinde. Bir yeni parça dosyası açarak işe başlayalım. Mıknatısların bulunduğu sistemi çizmeyi düşünüyorum en başta. Açıldı. Bir dikdörtgen çizim yapmak istiyorum ön düzlemde. Bu şekilde bir çizim yapıyorum. Şöyle bir boyutlarını düşüneceğim. Tamam. Akıllı ölçülendirme kısmından buranın uzunluğu yüz elli milimetre, buranın uzunluğunu yirmi beş milimetre ile alalım. Daha sonra bir daire çiziminde bulunalım. üç nokta ile daire çizelim. Bu şekilde. Bu dairenin yarıçapı, içteki boş kısmımızın yarıçapı kırk milimetre olacak. Arada kırk milimetrelik bir uzunluk da bırakmam gerekecek. seksen, yani çapı yüz milimetre falan olsa, ay bir dakika, seksen, yüz yirmi, yüz kırk milimetre olsa çok ideal olur aslında. Evet, sonra merkezi bir şekilde içeriden de bir çember daha çiziyorum. kırk milimetre olacak şekilde çapı. Evet. Bunu ben katılaştırmak istiyorum her şeyden önce. Ekstrüzyon ile katı oluşturma demeden önce tabii ki de trim işlemlerimizi yapmamız lazım. Yakınlaştıralım. Çizim kısmından objeleri bula ve en yakına kırp seçeneklerini seçelim. Kırpma işlemimizi de böylece tamamlamış olalım. Unsurlar kısmından ekstrüzyon ile katı oluşturma seçeneğini seçelim. <clears throat> Ve bu kalınlığı on iki milimetre olarak belirleyelim. Tamamladıktan sonra buna dik bakalım. Çizim kısmından şuradan tam ortasını seçmek istiyorum. Sonrasında merkez ile dikdörtgen deyip tam merkezden bir dikdörtgen çizmek istiyorum. Akıllı ölçülendirme yöntemiyle burayı kırk milimetre, Burayı on milimetre olarak belirlemek istiyorum. Çünkü mıknatıslarımın boyutlarının böyle olması istendi benden. Sonrasında ben dairesel çizim çoğaltma yapmak istiyorum ama nasıl yapacağım hakkında bilgim yok. Hı. Galiba şu an oldu. Bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane olacak şekilde ayarlamış. on iki tane olmasını istiyorum. Şimdi on iki tane olacak şekilde ayarlamış. Bobinlerimin aralıklarında herhangi bir sıkıntı yok. Onaylayabilirim. Tamam, gayet güzel. Ortadaki referans çizgilerini siliyorum. Ha, tabii ki öncesinde silmediğim için tek tek silmeye kalkışacağım. Ama olsun, tek tek de silinir hani. Sadece işimizi yaklaşık otuz saniyelik uzatır ama zarar vermez. Referans çizgimi sildim. Tamam. Bu işlemi tamamladım. Bunları ekstrüzyon ile kesmem gerekiyor. Hepsini. Hepsini seçmemişiz herhalde, seçemedik. Şunu seçmek istiyorum da bunu niye seçemiyorum anlamadım. Hı. Hepsini on iki milimetre değil on milimetre kesmek istiyorum. on milimetre kesme işlemini başarıyla tamamladım. Mıknatıslarım buraya tam denk gelecek. Tam olacak. Aslında ben buranın tam olmasını istemiyorum. Böyle bir nebze dışarı çıksın istiyorum. Ben C T R Z ile işlemi geri alıyorum. Tekrardan ekstrüzyon ile kesme işleminde bulunuyorum. Hepsini tekrardan tek tek seçiyorum. Yani ben hepsinin gözükmesini istedim. Hepsinin bir milimetre de olsa dışarıda olmasını istediğim için. Yani ben burayı on iki milimetre olarak belirlediysem dokuz milimetrelik bir Boşaltma yapacağım ve evet. Çok da güzel oldu. Tamam. Şimdi buna bir malzeme belirlemek isterim. Fakat şuradaki yapı da aynı malzemede mi olmalı diye düşünüyorum. Malzemeyi düzenle diyorum. Buradan hani buna ahşap kullanılabilir yani. Ahşap kullanılabilir. Ben daha önce akçaağaç kullandım. Çok da memnunum. Kullanılabilir. Ortası da boş zaten. Tamam. Bu gayet başarılı bir şekilde tamamlandı. Ben bunu farklı bir şekilde kaydediyorum. Üçüncü hafta SolidWorks dosyaları parça bir. Ee, sistem yok. Hmm, ne yazalım? Mıknatıs girişleri yazalım. Normalde uzun uzun uzadıya mıknatıs girişlerini içeren sistem mekanizması falan yazabilirdim. Ama mıknatıs girişleri yazmam yeterli. Bunu kaydettim. Sırada ray çizimimiz var. Yeni çizime, ray çizimine geçmeden önce rayın girişini bir hesaplamak istiyorum. Ben buradan on milimetrelik bir kalınlık verdiğime göre rayımın ona kaç boyutlarında olması gerektiğini bir hesaplamak istiyorum. yirmi beş. ona yirmi beş şeklinde bir ray girişi oluşturacağım. Hani bunu hesaplamak için şu an böyle bir şey yaptım. Şimdi yeni parça çizimi açabilirim. Ray çiziminde bulunacağım. Bu yüzden bir dikdörtgen çizimi yapayım. Şimdi rayım nasıl bir şey olsa iyi. Şöyle bir düşünelim. Şuradan yirmi beş, şuradan şu ikisi arası on milimetre olmak zorunda. Niye? Çünkü ray bu şekilde girecek. on milimetre. Pardon. Eni yirmi beş milimetre olmak zorunda. on milimetre böyle gider gelir zaten. Şimdi böyle bir sisteme nasıl bir ray yapılabilir? Burası yüz elli milimetre olsun. Burası elli milimetre olsun. Tamam. Şimdi ben yirmi beş milimetrelik bir en istediğime göre burası yüz elli milimetre. Ben buradan on milimetrelik bir boşluk bıraksam, sonra hani yirmi beş milimetre ya, on iki buçuğa Şöyle bir şey yapalım. yirmi beş desek. Bir yerde yanlışlık yaptık. Şu kısmı yanlış yaptım. Hemen siliyorum. Tekrardan çizime devam ediyorum. Yani şöyle bir çizim yapsam. Buranın on milimetrelik bir boşluk bıraktım. Burada bıraktığım şeyin bir önemi yok. Bana şurası önemli. Burası on iki buçuk olsa, e burası da yirmi beş olsa, doğal olarak burası kaç oluyor? on iki buçuk oluyor. Tamam. Bana böyle bir sistem şey gerekli. Artık referans çizgilerimi silebilirim. Akıllı ölçümlendirmeden çıktı tabii ki. Referans çizgilerimi sildim. Burayı da siliyorum. Tamam. Yani olmadı. Bunları da silelim. Zaten ölçümlendirmesi yapıldı. Direkt böyle dümdüz gitsin. Aksın gitsin. Burası yüz kırk ise on milimetrelik bir boşluk bırakacağım için burası yüz otuz olmak zorunda. Şöyle direkt hazırlamış olalım. Burası mecburen yüz otuz milimetre olmak zorunda. Yani şu ikisi arasındaki mesafeyi de hesaplarsam evet on milimetre. Benim rayım böyle bir şey olacak. Hani ben ne yapmak istiyorum? Ekstrüzyon ile katıyı buradan katılaştırmak istiyorum. on milimetrelik bir katı yani idealdir. Şöyle bir bakıyorum. Aslında rayın şu çeper kısımları çok küçük raya göre. yirmi beş milimetre dedim, on milimetrelik boşluk bıraktım. Aslında çok küçük şu çeperleri. Şuradaki çeperleri de aslında öyle. Yani bilemedim ben şu anlık ama yine de bir bakıyorum. En baştan çizimi bir şey yapsak daha iyi olur. Şimdi misal buraya ben elli milimetre dedim. Buranın elli değil, seksen olmasını isteyeyim. Buranın da yüz elli değil, iki yüz olmasını istesem, böyle bir raydan bahsetsem, ekstrüzyon ile katı oluşturarak bir deneyelim.
İdeal bir şey gibi duruyor yani. Ve buraları biraz daha çok oldu. Onu tekrardan C T R Z komutuyla geri gelerek ayarlarım. Burayı yüz seksen yaparım. Burayı yetmiş yaparım misal. Tekrardan katılaştım. Tabii ben bunların ölçülerini verdiğim için mecburen ortalamak zorunda. Akıllı ölçümlendirmeden deneyelim. Şu ikisinin arası yirmi iki buçuk milimetre. Yanlış seçtim. Şu ikisinin arası da yirmi iki buçuk milimetre. Mecburen orantılı gitmek zorunda. <clears throat> Unsurlardan ekstrüzyon ile katıyı tekrardan oluşturuyorum ve tekrardan bakıyorum. Tamam, şimdi benim için gayet güzel. Ben bu ray kısmını, hani malum bizim malzememiz akçaağaçtan yapılma. Yani buna bir demir mi kullanırsın? Çelik mi kullanırsın? Ne kullanırız? Bakır mı kullanırız? Çinko mu? Nikel mi? Ne kullanırız? Diğer alaşımlardan bir şey mi kullanırız ya da? Nikel mi kullanırız? Nikel olabilir aslında. Ray çizimimiz de başarıyla tamamlandı. Bunu da farklı bir şekilde kaydedelim. Parça iki ray diye. Şimdi mıknatıs çizimimizi yapabiliriz. Bunun için yeni bir dosya oluşturalım. Parça dosyası. Bizim mıknatısımız nasıl bir şeydi? kırk, on, on milimetrelik bir yapıya sahipti. Burası kırk milimetre, burası on milimetre olacak ve ben bunu on milimetre katılaştıracağım. Evet. Benim mıknatısım böyle bir yapı. Böyle bir yapı olması istendi. Malzemeyi düzenliyorum. Buradan hmm, diğer alaşımlardan ben Monel R dört yüzü seçiyorum. Mıknatıs için en uygun bileşen bence. Mıknatıs çizimini de tamamladık. Bunu da farklı bir şekilde kaydedelim. Parça üç mıknatıs diyorum ve kaydediyorum. Şimdi işim montaj kısmına geldi. Buradan montaj dosyası oluşturuyorum. Montaja başlıyorum. Şimdi direkt zaten montaja başla kısmında bileşen ekle şey var. Belge aç. Mıknatıs girişleri. Önce bunu açma tabii ki. Vazgeçtim. Şimdi bileşen ekle diyorum. Öncelikle rayımızı bir yerleştirelim. Tamam, yerleştirdim. Güzel. Şöyle yan bakayım. Bileşen ekleden mıknatıs girişlerini seçtim. Şimdi bunu döndürmem gerekiyordu ama döndürmedim. Bir de böyle deneyelim bakalım. Şimdi montaj ilişkisinden ben bunun alttaki şu orta noktasını alttan şu orta noktayı seçiyorum.
Nasıl bir şey oldu? Dikey bir şey olmadı. Yatay bir şey oldu. <clears throat> O zaman iptal edelim. Bunu silelim. Yalnız bizim sitemiz bayağı büyük olmuş şuraya göre. Cidden. Bileşen ekle diyorum. Mıknatıs girişlerini seçiyorum. Bunu döndürüyorum. Bu şekilde, tamam. Şimdi montaj ilişkisi vermek istiyorum. Şu orta noktayı tam şu orta noktaya vermek istiyorum. Tamam diyelim. Ben nasıl olduğunu göremiyorum çünkü. Hmm, bakın fazla gelmiş. Kaydırabiliyor muyum? Aslında evet ama bu montajı geri alalım biz en iyisi. Tamam. Şimdi montaj ilişkisinde tekrardan şu kenara, şu orta noktaya getireyim. Nasıl bir şey oldu? Yine taştı sanırım. Geri al. O zaman şu orta noktayı şu kenara. Yine fazla geldi. Yok, orta noktaları fazla geldi. Şimdi geri al. <clears throat> O zaman kenara, kenara yaparsam ee, onayladıktan sonra bir daha montaj ilişkisiyle şu kenara, şu kenara yaparsam şimdi oldu işte. Yalnız cidden bayağı büyük olmuş ama bakalım, bileşen ekleden tekrardan mıknatıs girişi ekliyorum. X'i doksan derece döndürdüm. Z'yi şöyle üç kere döndürdüm. Tamamladım. Montaj ilişkisini seçiyorum. Bu kenara, bu kenara montajlıyorum. Tamamlıyorum. Tam mı denk gelmiş? Hayır. Tekrardan montaj ilişkisi veriyorum. Şu yan çizgi, şu yan çizgi. Montajlıyorum. Montaj işlemi tamamlamış oluyorum. Şimdi bunlar karşılıklı. Ben bunların hareket etmesini ister miyim? Şimdi arada bir manyetik alan oluşturmak istiyorum. Hani hareket etsin etmesin mi sorusuna ne yanıt vermek isterim ben? Biraz hareket edebilir yanıtını vermek isterim şahsen. Ve şimdi oradan şey yaptığım için bunu hareket ettiremiyorum şu an. Bir hareket sağlayamıyorum. Hareketsiz olması da faydalı. Çünkü arasındaki mesafe zaten fazla değil. Şimdi tekrardan bileşen ekliyorum. Mıknatıs seçiyorum. Şimdi Şöyle döndürdüm. Bundan ben on iki tane böyle işsiz gibi yapacağım. Montaj ilişkisinden bir deneyelim. Hani nasıl bir şey oluyor falan. Şu orta noktayı arkaya ait ya. Arkadaki şeye montajlamam lazım. Ama olmadı. Geri al. Şöyle yapalım. Şu öndeki kenara, şu kenara. Niye böyle bir şey yaptım? <laughs> Tamam diyelim bir. Tekrardan montaj ilişkisinde şu ikisini montajlıyorum. Böyle bir şekil elde ediyorum ama benim yapmak istediğim şey böyle bir şey değil aslında. Biraz daha bir milimetre daha dışarı çıkmasını istiyorum ben bunu. Ben çizimi ona göre ayarladım. <clears throat> Montaj ilişkisinde şu arka kenarı, şuradaki arka kenara montajlamam gerekiyor ama montajlanmıyor, anlamadım ben de. Tamam, tekrardan montaj ilişkisinden şuradaki kenara, şuradaki arka kenara montajlayalım ama işte olmuyor. Yani çakışık diyelim şuradan. Böyle dik açıda. Yok yani olmuyor. Montaj ilişkisinden şu yan kenar, hani burada bir sürü şey denenebilir. Mesela hiç olmadı, geri al. Şu arkadaki kenara, şunun arkadaki kenarına montajlamak istiyorum ama montajlanmıyor, sıkıntı orada. Şunu montajlasam hiçbir şey olmuyor, anlamadım. Şimdi şu kenara geri al. Şu kenara, şu kenara montajlıyorum. Hayır, olmadı. Geri al. Şu yan kenara, şu yan kenara montajladım, bu sefer oluyor. Tam böyle yapalım, hani şey değil. Şimdi bu mıknatıs bileşeni sürekli ekleyeceğiz. Toplu ekleme yok mu? Şu kadar tane ekle gibisinden bir komut yok mu diye sorarsanız bilgim yok.
Galiba böyle ekleyeceğiz. Şu montaj ilişkisinden bir, bir deneyelim. Kaydı hızlandırırız gerekirse. Bakıyorum hani fazla gelmiş. Onay diyelim. Tekrardan montaj ilişkisinden şu ikisi arasında ilişkiyi verdiğim zaman tamam. Bundan sonrasını olmazsa hızlandırırım. Çünkü yirmi dört tane mıknatısı tek tek oluşturmak sıkıntı bir durum. Tavsiye etmem yani şahsen. O zaman bundan sonraki kısmı hızlandırayım ben.
Evet arkadaşlar, bobinlerimiz, e, bobin diyorum, mıknatıslarımızı da yerleştirmiş bulunmaktayız. Sistemimiz başarılı bir şekilde tamamlandı. on ikili iki tane silindir içerisinde on ikili mıknatıs sistemimiz de başarıyla tamamlandı. Bir sonraki videoda, bir sonraki hazırlanacak projede görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.